Saat 7'de başlıyoruz. Saat 9.30-10'da kahvaltıya oturuyoruz. Ondan sonra kahvaltımızı yaptıktan sonra kalkıp saat 12-1'e kadar çalışıyoruz. Öğle yemeğine gidiyoruz. Öğle yemeğinden döndüğümüzde saat 5'e kadar devam ediyoruz. İşimiz zor. Çok zor yani. Yani sabahtan akşama kadar böyle güneşte zor zor şeyde çalışıyoruz işte. Ekmek davası.
Hasat zamanı ekseriya Eylül ayının başlarından başlar. 15'ine doğru hemen hemen bademlerimizi toplama sezonu biter. Bu toplamış olduğumuz bademleri traktörlere yükleyip köye götürüyoruz. Kabukların soyulması için bir makinemiz var. O makineye koyup makineyi çalıştırdığımız zaman o kabukları soyuyor. Dişle de bunları kırıp içerisine çıkarmak mümkündür. Mahsulümüzü çuvallara doldurup pazara götürüp satıyoruz. Fragens Ferguson dediğimiz badem cinsi kabukları ince olan, halk arasında diş bademi olarak isimlendirilmektedir. Bademlerimizi ekseriya Antep'teki pazara götürüp orada satıyoruz. Hatta geçen sene götürdüğümde içlerini kırıp, yani diyelim ki 1 kilodan kaç gram çıktı? 300 gram iç çıktı. 300 gram çarpı diyelim ki kilosu 40 liradan alıcı buluyor. 50 lira ise 3 çarpı 15, 5 ne ediyor? 15. 15 liradan fiyatını alıyorlar.